Kur'ân-ı Kerîm'in kölesiyim. Hazreti Mevlâna'nın bendesi, Mevlevî Dedesi Hasan Çıkar Dede bir sohbetinde şu hikâyeyi dile getirmiştir. Bir gün Cenâb-ı Mevlâna kalkıyor bir meclise geliyor. Mevlâna kapıdan içeri girer girmez herkes ayağa kalkıyor. Mevlâna'ya güzel bir yer veriyorlar, oturuyor. O sırada Hâfız İshak Efendi de Konya medresesinin hocası, ders veriyor, hafızlar, hocalar yetiştiriyor. Hâfız İshak Efendi duymuş ki Mevlâna orada, o da kalkıyor meclise geliyor, kapıdan giriyor. Fakat oturacak yer yok, duruyor ayakta, selâm veriyor. İşte koca Mevlâna. Hemen kalkıyor yerinden, Hâfız İshak Efendi'ye yerini veriyor. Kendisi de geçip ayakkabılığa oturuyor. Bakın, ayakkabılığa oturuyor. Halk bunu görünce çok üzülüyor. Dönüp diyorlar, “Yâ Hüdâvendigâr, neden ayağa kalktın, yerini verdin? Neden geçtin öyle bir yerde oturdun?” Hazreti Mevlâna onlara şu soruyu soruyor. “Efendiler” diyor, “evinizde Kur'ân-ı Kerîm'i nerede tutarsınız?” Diyorlar, “Bir kılıf içine koyarız, duvarda en baş köşeye asarız.” “Güzel” diyor. “Ben de Hâfız İshak'a canlı Kur'an olduğu için ayağa kalktım. Kur'an'a kalktım, Hâfız İshak'a değil. Yerimi Kur'an'a verdim.” Hâfız İshak Efendi bunu duyunca fırlıyor yerinden, gidiyor medreseye, 150 hafızla beraber geliyor. Bir kişiye bile oturacak yer yokken şimdi kucak kucağa oturuyorlar. Bir muhabbetler açılıyor saatlerce. İşte Mevlâna. Ben yaşadıkça diyor, Muhammed Muhtar'ın ayağının tozuyum, onun eseri Kur'an-ı Kerim'in kölesiyim. Beni bunun dışında kim görürse ben o kişiden bizarım. Bu kadar kendisini yoklukta tutarsa bir kişi, alırsa kendisini kulların ayakları altına, sen ne yaparsın o kişiye? Canını da verirsin, her şeyini verirsin. Rubai. Benlikten kurtulduğun, kendin aradan çıkarak söylediğin söz, Kur'an'ın esrarıdır. Sen arada olmayarak yaptığın iş, iyi bil ki Hakk'ın yaptığı iştir. Gazelin geride kalan kısmını gizlice söyleyeceğim. Çünkü bu söz, hamların, anlayışı kıt kişilerin yanında söylenecek söz değildir. Divan-ı Kebir, Cilt 4, 1925. Mevlana Celaleddin Rumi.
Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehl-i Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Bu Hasan Çıkar Dede.